E ne yapacaktık Tayyar Efendi? Kazık mı çakacaktık buraya?
Oğlum sen şu Nur'u bir arasana. Bir sor, bir ses versin de biz de ona göre ne yapacağımızı bilelim.
Ben bildiğimi yapıyorum. Çok merak ediyorsan kendin ara.
Hasbinallah. Ya iyi saatte olsunlar mı uğradı sana kadın? Ne acelem var. Ne meraklıymışsın yerimizden yurdumuzdan olmaya yahu.
Allah biliyor ya geç bile kaldık.
Şş, bana bak. Senin dilinin altında bir şey mi var?
Ama ne olacak Tayyar Efendi? Şu ayağımın altından çekilsene sen.
Sen istediğin kadar toplan. Nur bize ne olduğumuzu söylemeden şuradan şuraya gitmem ben. Hem ne malum belki onlar dönecek, İclal Hanımlar gidecek. Yahu bunca yıldır bildiğimiz, alıştığımız gül gibi çiftlikte gelinin ailesi olarak beyler paşalar gibi yaşamak varken niye gidelim? Hı? Dereyi görmeden paçaları sıvayalım da açıkta mı kalalım arkadaş?
İyi, dur sen burada. Kovulmayı bekle.
Hasbinallah ya Rabbi, sen aklıma sahip ol benim ya.
Bu konuştuklarımızı hiç ama hiç unutmuyorsun, tamam mı anneciğim? Eğer anneye verdiğin sözü tutarsan baban bize geri dönecek oğlum. Baban evimize geri dönecek, tamam? Tamam. Aferin benim aslan oğluma. Hadi. Hadi bakalım. Hadi oğlum göster kendini, hadi.
Mert'e ne yaptın İclal?
Çocuk babasını özlüyor. Ben de ona yapması gerekenleri öğretiyorum.
O daha bir çocuk, bunu unutmadın inşallah.
Hmm. Nur'a karşı Mert'i kullanmamı benim aklıma sen soktun. Şimdi bana çocuk psikolojisi ayakları taslama.
Ben böyle aleni bir şey yapmanı istemedim. İnsaf. Çocuğa neler dediğini duydum.
Anne, benim senden akıl aldığım günler geride kaldı artık. Tamam. Ha, ille bir işe yarayacağım diyorsan müştemilata git.
Sabah mutfağa geldiğinde Betül bakmış. Yoklarmış, toplanıyorlar.
<laughs> Bak sen.
Zamanı gelmişti, geçiyordu bile.
Daha onlarla işim bitmedi.
Ne diyorsun sen İclal? Kalmalarını mı istiyorsun?
Nur'la da, Nur'un ailesiyle de, Nur'un değer verdiği, Nur'un değdiği kimseyle işim bitmedi benim.
Elması peşine takmıştın, buradan anlamalıydım. Ne oldu şimdi, annesinden babasından mı fayda umuyorsun kızım?
Elmas'la işim bitti. Nur ona yeteri kadar güvenmiyor.
Nihayet. Şüphelerimi doğruladın ha?
Bana Nur'un güvenebileceği biri lazım. Bana Nur'un sözünden şüphe etmeyeceği biri lazım. Bana Hafize Hanım lazım anne. O yüzden şimdi müştemilata git ve Hafize Hanım'a İclal Hanım'ın o yüce merhametinden bahset. Ne yap ne et, o kadını burada kalmaya razı et.
İclal'le aklından ne geçiyorsa hepsini bilmek istiyorum.
O kadını razı et anne. O kadar. Tamam hadi.
Hadi bakalım.
Aa, ne yapıyor bu kadın ya? Alo anne.
Ne aradın, ne istiyorsun? Çabuk söyle, işim gücüm var benim.
Bak şimdi sen elinde telefon gidiyorsun o eve. Telefonu İclal cadısına veriyorsun, tamam mı?
Oldu canım, başka arzun var mı?
Kızla mı konuşuyorsun Hafize?
Hadi sonra konuşuruz biz seninle, hadi.
Ver bak şu telefonu bana.
Ya Tayyar.
Alo kızım. Kızım gördün mü başımıza gelenleri?
Tayyar.
Ya ne diyorsun baba?
Ya Elmas Hanım sen böyle işinin gücünün derdine düş. Ananı babanı unut burada. Sonra da aval aval ne oluyor baba ya diye sor. Kozanlara dünür olacağız derken evimizden yurdumuzdan oluyoruz, iyi mi?
Ne? O ne demek be?
Kapının önüne koyacaklar diyorum. Anan eşyaları topladı bile.
Ne diyorsun baba sen? Ne demek o?
E, e, dur, dur kızım şimdi e, Aytül hanımefendi geldiler. Biz sonra şey ederiz seninle, tamam mı yavrum? Hadi. Hayırlı işler evladım. Eh, hoş geldiniz Aytül Hanım.
Boşuna zahmet etmişsiniz Aytül Hanım. Biz toplanmaya başladık bile.
Ne işler çeviriyorsun sen İclal cadısı? Ne planlıyorsun ya?
Söyleyecek bir şey yok. Çoktan toparlanmışsınız bile. Bana göre de doğru olan bu ama İclal benim gibi düşünmüyor.
Allah razı olsun efendim.
İclal Hanım'a teşekkür ederiz ama biz toplandık, gidiyoruz zaten.
Yok efendim, e, e, Hafize kibarlığından öyle şey diyor. Niye gidelim ki? Yani bunca yıl emek verdiğimiz yerden gitmek öyle kolay mı?
Tayyar.
Karışma. Sen karışma Hafize. Aa, koskoca Aytül hanımefendi gitmeyin diyor. Lafın üstüne laf söylemek bize düşer mi?
Sana hak veriyorum Hafize. Tek derdin Nur değil çünkü. Zor senin işin, gerçekten zor. Hani burada kalmak zorunda olmak. Benim kızımın vicdanı işte. Bizde teklif var, ısrar yok. Size gidin diyen yok. Burada yapılan haksızlıkların acısını sizden çıkaracak olan yok. Ama ısrarla bir yandan Nur, bir yandan Elmas. Hani sizin yüzünüze bakacak bir yüzümüz kalmadı diyorsanız, ısrarla gideceğiz diyorsanız buna karışamam tabii.
Yok efendim, biz burada gayet mutluyuz. Niye gidelim? De elmas, yani e, laf elmasa nasıl geldi orasını ben pek anlayamadım da.
Orayı da artık karın anlatır sana. Söylediğim gibi dilediğiniz kadar burada kalabilirsiniz. İclal yapılanlardan sizin sorumlu olmadığınızı biliyor.
Ne dedi bu kadın Hafize?
İşte canım sen ne istiyorsan onu dedi. Gitmeyin kalın dedi.
Onu demiyorum, elmas diyorum. Ne olmuş benim kızımla da bakacak yüzümüz kalmamışmış. Ne diyor bu kadın Hafize?
Aa Tayyar, kadının huyunu hiç bilmiyorsun sanki. Takmış işte elmasa takık şimdi de. Nur'a nasıl takıyorsa şimdi de elmasa takmış.
Ha.
Ee, ne diyorsun sen şimdi, ne yapalım yani? Bunların sözüne güvenip ben tekrar yerleştireyim mi her şeyi?
Nur arayana kadar hiçbir şey elini sürme. Ha, Nur arar. Halacığım, enişteciğim, şöyle şöyle ferah feza size bir ev bulduk biz. Çok güzel, bundan sonra siz o evde yaşayacaksınız der. O zaman pılı pırtıyı toplar yola düşeriz. Yoksa öyle ne olacağımızı, nerede kalacağımızı bilmeden şuradan şuraya ben adım atmam. Atmam!
İyi madem tamam.
Heh, şimdi al şu kızını ara bakayım. Al anlat bütün olanları. Bak bu duyduklarımdan sonra gözüm ikinizin üstünde, bunu da böyle belli. Tamam mı?
Ah Elmas ah. Ben daha ne kadar oyalayacağım bu adamı.
Tamam merak etme. Halanları mağdur.